Herkese merhabalar. Tarihler ve Fatihler kanalına hoş geldiniz. Yavuz Sultan Selim Han'ın Mısır seferine çıkmasıyla ilgili pek çok rivayet bulunmaktadır. Bugün size Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferine giden yolunu anlatacağız. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Yavuz Sultan Selim, Şah İsmail'i Çaldıran'da mağlup ettikten sonra askeri ve siyasi ağırlığını Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu üzerine vermiş bulunuyordu. O dönemlerde Memlüklülerin Anadolu'ya olan ilgileri çok fazlaydı. Malatya, Urfa, Antep gibi şehirlerde nüfuzları fazlaydı. Halk Memlüklülere karşı ılımlıydı. Memlüklüler Devleti'nin hükümdarı Kansu Gabri, Çaldıran Seferi arifesinde Sultan Selim'in Şah İsmail'e karşı birlikte hareket edelim teklifine sessiz kalmış, lakin bunu Yavuz Sultan Selim unutmayacaktı. Çaldıran Savaşı'ndan galip çıkan Osmanlı Sultanı Memlüklü hükümdarına bir fetihname gönderdi. Lakin fetihnameyi götüren Osmanlı elçisi Kahire'de hiç iyi karşılanmamıştı. Bu olaylar Yavuz Sultan Selim'i Mısır seferine yoğunlaştırmıştı. Ama asıl Yavuz Sultan Selim Han'ı Mısır seferine çıkartan sarayda meydana gelen şu olaydı. Yavuz Sultan Selim Han'ın yaveri olan Hasan Can'a, kapı ağası Hasan Ağa gördüğü ve anlatmaktan çekindiği rüyasından söz etti. Hasan Ağa rüyasında çalınan bir kapıyı açtığı vakit Arap kılığında bayraklı ve silahlı birçok kişinin durduğunu, kapının hemen yanındaki dört şahsın içinden kapıyı çalanın elinde padişahın ak sancağını taşıdığını görür. Bu zat kendisini Hazreti Ali, yanındakileri ise Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman olarak tanıtır. Kendilerini Hazreti Peygamber'in gönderdiğini, Hazreti Peygamber'in mesajının ise şu olduğunu söyler. Kalkıp gelsin ki Haremeyn hizmeti ona buyuruldu. Hasancan bu rüyayı Sultan Selim'e anlattı. O da kendisinin ilahi bir misyonla vazifelendirilmiş olduğunu belirten şu sözleri söyledi. Biz sana demez miyiz ki biz bir canibe memur olmadan hareket etmemişiz. Bu hadiseden sonra Sultan Selim Han Mısır seferine çıktı. İlerleyen videolarda Yavuz Sultan Selim'in savaşlarını anlatacağız. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın.